Zehra yap bakayım, atla bakayım. Aa, havuzun içine atladın. Hadi bakalım Zehra. Kenara kaç. Önce abla atlasın. Zehra sen kenara kaç. Sen kenara kaç. Aha. Gel. Gel Zehracığım gel. Onların süresi doldu bak. Ben sana topları buraya yiyeyim. Bekle annesi dur. Abla. Ha, çok güzel. Çok güzel burası. Gel. Ah. Evet çok güzel. Ha? Dur topları çok yiyeyim. Dur topları çok yiyeceğim buraya dur. Topların hepsini buraya koyacağım dur. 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 Dur bekle. Ha? Topların hepsini buraya koydum bak. Atlayacak mısın gel? Arkana dikkat et. Ha? Ay nasıl yapıyorsun sen onu ya? Ben korkarım ondan. Ben korkarım ondan bacaklarımı açacak diye. Ben korkarım ondan. Aa, gidiyor evet. Gidiyor artık evine. Ben korkarım artık ya. Çık oradan çık. Çık oradan çık. Çıkaramıyorum ayağını. Ayağın kaldı, kopar ayağın bir de oradan çık. Çık ayağın kaldı, kopar bir de orada. Ha? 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 Toplayayım mı bunu, bu şeyleri buraya, topları? Hı? Atla bakalım. Atlayacak mısın? Ay. Ay. Nasıl yapacaksın? Ha? Oo. Seni saklayayım buraya. Sakla, yat bakayım, yat saklayayım seni. Yat da saklayayım hadi. Yat da seni saklayayım hadi. Ay çok yorulduk ya. Yorulmadın mı hala? Dur topları yığalım dur. Topları buradan getirelim buradan dur. Ha? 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pam. <laughs> Bam. Atladın yine atladın. Atladın. Ha? Yine mi atlayacaksın? Topları yığalım oraya. Şişt, seni saklayayım, seni saklayayım hadi gel. Atlamak daha mı güzel? Atlamak daha mı güzel? Atlamak daha mı güzel? Dur. Ha? Niye toplayayım bu topların içine böyle? İçine atlarsın. Toplayayım seni buraya gel. Gel. Atlayacak mısın? Topları toplar mı böyle? Topları çekeyim böyle anneciğim buraya. Ha? Acımasın bir yerin. Hadi gel.
Yes, yes. Ay benim kızım vardı burada. Allah Allah, bir çocuk vardı burada. Burada çocuk gördünüz mü? Çocuk yok burada. Allah Allah, çocuk vardı burada. Aa, nerede bu çocuk? Hiç yoksun. Göremiyorum seni. Göremiyorum seni. Nerede bu çocuk? Allah, el çıktı oradan. El çıktı oradan. Kalk bakalım oradan, sen kimsin? Kalk. <laughs> Sen kimsin? Çık bakalım. Ben korkuyorum buradan. Ben nasıl kayacağım buradan Zehra? Zehra, ben çok korkuyorum. Nasıl kayacağız buradan? Ay nasıl kaydın? Nasıl kaydın? Hiç anneni beklemedin. Ben kayamam. Hayır, ben kayamam. Ben çok korkuyorum. Hayır, oradan gelinmez. Oradan gelinmez. Çık. Çık, diğer taraftan gel. Çık, merdivenlerden çık gel anneciğim. Hı hı, merdivenlerden çık gel. Aferin. Aferin, bekliyorum seni hadi. Aferin anneciğim benim. Gel bakalım. Gel gel, yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel anneciğim benim. Aferin sana. Aferin. Gel bakayım. Gel gel gel. Ama ben kaymayacağım. Sen kayacaksın, tamam mı? Ben kayamam. Sen kay, sen kay. Ben kayamam.
Hadi. Hadi bakalım Legoları takalım. Ay nereye gittin sen? Evden dışarı mı çıktın? Hayır, evden dışarı çıktın sen. Aa nereye gittin sen öyle? Gel gel hadi ben Legolarla oynuyorum. Seni bekliyorum burada. Haydi Zehra. Hadi gel içeri gir çabuk evimize gel. Gel içeriye. Beni bırakıp niye gidiyorsun? Beraber Lego oynayacağız burada. Hadi gel tak bakalım Legoları. Hadi tak bakalım gel. Sarıyı al. Al sarıyı. Tak üst üste takalım. Çok uzun bir Lego yapalım. Çok uzun yapalım Legolarla. Yukarı kadar gelsin o. Çok uzun Legoları yapalım. Evet, çok uzun yapalım tamam mı? Evet, çok uzun Legoları yapalım. Evet. <laughs> Bak çok uzun yapacağız. Gel. Ay ne kadar güzel oldu. Gel bak. Evimize girmiştik. Tamam otur sen sandalyeye. Gel. Hı hı, bak. Bak ne güzel oldu. Otur gel yanıma gel gel. Aa, nereye gidiyor? Dışarı mı çıkacaksın? Çıkış. Burası çıkış. Burası giriş. Giriş. Giriş burası. Giriş burası. Gel. Gel. Gel yanıma anneciğim gel. Gel arılara bin. Arılara binelim mi? Vız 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 arılara. Anneciğim. Bak çok uzun bir Legomuz oldu. Çok uzun Legomuz oldu. Çok güzel oldu.
Hı hı. Evet anneciğim. Evet. Evet. Evet, çok güzel oldu. Hadi. Bunlar büyük Lego. Bunlar büyük Lego. Ne kadar büyük Lego bak bunlar. Tamam mı? Şimdi bunları üst üste koyalım. Çok büyük bir Lego olsun bunlar. Ay ne güzel bir ev değil mi burası? Çok güzel bir ev. Çok güzel bir ev burası. Evet, koyalım, altına koyalım. Hı hı. Çok uzun olsun. Bunlar ikili Lego. Evet, bunlar ikili Lego. Bak senin boyun kadar oldu bunlar. Senin boyun kadar oldu bunlar. Bunlar büyük Legolar. Bizim evimizdekilerden büyük. Koy şimdi maviyi oraya. Evet. Çok güzel oldu. Hı hı. Koy anneciğim onu da oraya. Koy, ayır. Gel beraber ayıralım. Gel. Gel. Çek, çek turuncuyu. Çek turuncuyu. Çek, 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 çek. He, koyduk. Şimdi koy üstüne. Koy yeşille turuncuyu. Aferin sana. Ya tavana kadar geldi. Çok uzun oldu bu legolar. Kule oldu bunlar, kule. Başka daha koyalım mı üstüne? Getir arkalardan. Diğer renklerini de getir hadi. Tamam, onları da beraber çıkaralım. Gel. Gel çıkar. Beyazı çıkar. Gel yeşil altına koyalım. Gel gel gel. Gel yeşil altına koyalım gel. Hı hı. Çek.